Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız iki bin altı model Micra K on iki kasa. sekiz senedir kendi kullandığımız aracımız. Bugün elimizde araç olmadığı için kendi aracımıza bir el atalım dedik. Uzun süredir kendi aracımızı temizleyemiyoruz. Hep bir şeyler çıkıyor. Ee, aracın döşemeleri falan çok kirli değil ama hemen yanımızda metro inşaatı olduğu için her yer çamur arkadaşlar. Aracın içi batıyor. Şimdi ben bunu temizleyeceğim. Kısa sürede yine aynısı olacak ama yine de içim rahat etmiyor yani bu şekilde binmek. Aracın döşemeleri kadife gibi, çok güzel, çok rahat temizlenebilen bir kumaş. Çok seviyorum arkadaşlar. Ben bu aracı alırken özellikle bu döşemelere hasta olmuştum. Aracın içini güzelce temizleyeceğiz. Pastacıyla seramik yapmak istiyorum ama onu bugün muhtemelen yapmayız. Çünkü aracın yapılacak işleri var. Şöyle göstereyim. Şöyle yanlarda çizikler falan var. Bir de ben böyle bantladım. Burası yapılacak, bekliyor, duruyor. Bugün şey yapacağız. Şu farı parlatacağız. Bu far solmuş güneşten. Bu farı parlatacağız. Onun dışında içini bir, birazcık temizleyeceğiz. Şu direksiyon soyulmuştu. Ben bunu e, deri boyası aldım, boyadım. Onun videosunu da yaparım. Tekrar bir kat daha boyayacağım. Bir sonraki videoda da şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. sekiz senedir kul-, kullanıcısı olarak bu aracı, e, aracın avantajları, dezavantajları, alınır mı? Yani şanzımanı nasıl, motoru nasıl, e, onlardan bahsedeceğim. Ufaktan böyle bir aracı tanıtıp tavsiyelerde bulunacağım. Farlar bu şekilde güneşten bayağı bir yanmışlar. Özellikle bu sağ far bayağı kötü durumda. Şimdi farı parlatıyoruz ama şu kılcal çatlak gibi olan şeyler tamamen yok olmuyor. Ama genel olarak farın böyle sarılığı gidiyor, parlıyor yani. Farımızı maskeledik. Şimdi farımızı ıslatıp sırasıyla bin iki yüz, bin beş yüz ve iki bin zımpara uygulayacağız arkadaşlar. Şöyle.
Şimdi pasta cilamızı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu kadar çıktı. Burada ufak tefek izler kaldı ama plastik iyice zamanla özelliğini kaybetmiş. Yani ne kadar zımparalasak da oralarda ufak izler kaldı ama eskisine göre gayet güzel. En azından üstündeki sarı tabaka gitti. Far parladı. Bir kat da seramik sürdük. Şimdi diğer fara geçtik. Diğer farı da bitirdik. Bu far e, daha iyi oldu öbürüne göre. Şuralarda biraz şuralarda biraz iz kaldı ama o kadar olacak. O problem değil. Ee, bu arada ben araca pastacıyla seramiği sonra yapacağım demiştim ama gene dayanamadım. Başladım arkadaşlar şöyle. Pasta cilasına başladım. Şu kaputa yaptım. Ee, bir kat daha yapacağım. Cila atacağım. Daha bitmedi kaput. Şöyle gösterelim.
Aracı komple pasta cila seramik yapacağım. Arkadaşlar aracın bazı işleri var. Onlar bittikten sonra yapayım diyordum ama şimdi boş zamanım varken yapayım. Şurası falan yapılacak aracın. Burayı çarpmıştık. Böyle bantladım duruyor. Ee, birkaç dolu izi var. Onları falan yaptırdıktan sonra yapmayı düşünüyordum ama artık o zaman bir daha yaparız. Şimdi boştayken yapayım. Şurada bir şöyle dolu izi var. Birkaç tane böyle dolu izi var. Tavanda falan var birkaç tane. Şu an kirli gözükmüyor ama. İstanbul'da çok sağlam bir dolu yağmıştı birkaç sene önce. Bu izler de o zaman oldu. Hatta o zaman ben bir tane şey almıştım. iki bin on iki model bir tane e, Corolla almıştım otuz dört binde. İlk sahibinden, çok temiz. E, o Corolla'yı aldım. O gün getirdim buraya. Hatta onun da fotoğrafları falan duruyor. Videoya eklerim. Bakarsınız. O Corolla'yı getirdim. Burada kapının önünde yıkadım, temizledim. Böyle tertemiz oldu. E, fotoğraflarını çektim. Hatta o fotoğrafları da koyarım. Fotoğraflarını çektim. İlana koyacaktım. Ondan sonra bir do-, hatta şöyle oldu. Bu garajın üstü yoktu o zaman. Üstü açıktı. Ee, Toyota'yı şurada kapının önünde dışarıda yıkadım. Bu Micra da garajda duruyordu. Burada duruyordu. Aynı bu şekilde duruyordu. Şu yan taraf şu an şantiye. O zaman şeydi burası. Böyle ağaçlar falan vardı. Boş arsaydı. Ee, ben Toyota'yı kapının önünde yıkadım şurada. Hadi şu karşısı karşıya çektim aracı. Orada bir güzel fotoğraflarını falan çektim. Bir yağmur yağmaya başladı ama çok değişik bir yağmur, böyle çok hızlı yağdı. Ondan sonra doluya çevirdi ama o kadar hızlı oldu ki hiçbir şey yapamadım. Ondan sonra bir e, aracın üstünü örtmeye falan çalıştım. Micra'ya hiç bakmıyorum. Toyota'ya ben şey yaptım. E, yoğunlaştım. Hani onunla ilgileniyorum. Bu da şeyde, garajda üstü açık ama e, Toyota ile uğraşıyorum. İşte üstünü kapatmaya falan çalışıyorum. Örtü getirdim. Örtmeye çalıştım falan ama rüzgar, fırtına, bir, bir, hiçbir şey yapamadım yani. Ondan sonra çıktım evin balkonundan izliyorum böyle. Sonra Toyota'nın arka camı kırıldı. Ön kaput, tavan, bagaj, komple araba çok kötü oldu. Micra'da şöyle oldu arkadaşlar. Şu yanda kocaman bir kavak ağacı vardı. O fırtınadan devrildi. Şu garajın üstüne doğru devrildi ve Micra'nın üstünü kapattı. Micra'ya gelmedi. Duvar o zaman şuraya kadardı.
Gövdesi bu duvara yaslandı böyle. Micra şeyin altında kaldı. Ağacın altında kaldı. Ağaç Micra'yı korumaya aldı resmen ya. Böyle bir şans olamaz yani. O doluda çoğu araba böyle pert oldu. O doluda sadece şöyle birkaç tane ufak şey hasar aldı Micra. Allah korumuş oldu yani. Bu da öyle bir anımız arkadaşlar. O Toyota'ya da çok üzülmüştüm ya. otuz dört binde hatasız araçtı. Onun arka camı patladı. Arka camını değiştirdik. Ee, komple göçük düzeltme yaptırdım. Hatta göçükçünün önünde filan fotoğrafları var. Koyarım. Merak ed- ediyorsanız bakarsınız. Yani o aracı da o zaman kaç sene önce, seneyi hatırlamıyorum ama kaç sene önce bin yedi yüz elli lira göçüğüne vermiştim. yedi yüz elli lira da camına vermiştim. Toplam iki bin beş yüz lira aracı aldığım gün. <laughs> Satmak için almıştım o aracı. Aracı aldığım gün iki bin beş yüz lira o zamanın parasıyla para harcamıştım o araca. Sonra yine zarar etmedim o araçtan ama üzüldüm yani araca. Sonuçta hatasız bir araçtı. Yani sonuçta bu e, tavanı falan yaparken iç döşemeyi falan söküyorlar. O birazcık yani bir zarar vermiyor araca ama benim biraz canımı sıkıyor o döşemenin çıkması, tekrar takılması falan. Yani eski arabada çok problem değil de böyle hatasız araçlarda birazcık can sıkıcı olabiliyor. Tabii de iki bin beş yüz lira da ciddi bir rakam o zaman cebimizden çıkmıştı. Ama Allah Allah'tan Micra'ya bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar, çok konuştum. Şimdi ee, ben aracın pasta cilasına devam ediyorum. Pasta cila seramik bittikten sonra hem aracı bir gösteririz öyle bitmiş halini, hem de ee, otomatik Micra alınır mı, kullanıcı tavsiyeleri gibi bir video yapacağım. Sonuçta sekiz senedir bu aracı kullanıyoruz. Avantajları, dezavantajları, yani almak isteyen olursa videoyu izleyip bilgi edinebilir. Onları anlatmayı düşünüyorum. Aracı bildiğim kadarıyla tanıtmayı düşünüyorum. O videoda da, hatta o videoda şey yapabiliriz. Aracı nasıl aldım, o hikayeyi, onun hikayesini de anlatırım. Birazcık değişik oldu bu aracı alış hikayemizi falan anlatırız.
Early in the morning, I still get a little bit nervous. Fighting my anxiety constantly, I try to control it. Even when I know it's been forever, I can still feel the spin. Those when I remember, and I never wanna feel it again. Don't know if you get it, cause I can't express how thankful I am. That you were always with me when it hurts, I know that you'd understand.
Pastacılığı nasıl yaptığımızı, hangi malzemeleri kullandığımızı tekrar tekrar anlatmıyorum. Diğer e, videolarıma bakabilirsiniz. Ayrıntılı bir şekilde o videolarda anlatmıştım. Anlattığım zaman çok uzuyor bu sefer video. O yüzden böyle anlatmadan hızlı bir şekilde yapacağım.
Sometimes I still think it's coming, but I know it's not. Trying to breathe in and then out, but the air gets caught. Even though I'm older now and I know how to shake off the past, I wouldn't have made it if I didn't have you holding my hand. I don't wanna lose control. Nothing I can do anymore. Trying every day when I hold my breath, spinning out in space, pressing up my chest. I don't wanna lose control. I don't wanna lose control. Nothing I can do anymore. I don't wanna lose control. Nothing I can do
Evet, pasta cilayı bitirdik. Şimdi seramiğe geçeceğiz arkadaşlar. Kullandığımız malzemeleri şöyle kısaca göstereyim. Ee, ilk önce araca kil uyguladık. Komple kil temizliği yaptık. Ondan sonra Menzerna dört yüz kalın pasta, üç D beş yüz bir. Bunun içinde, e, üç M yeşil kapak da var. İkisi karışık. E, son olarak da Koch Chemie F altı sıfır bir ince pasta uyguladık. Cila olarak da yine Koch Chemie'nin S O sıfır bir cilasını uyguladık. Şimdi seramiğe geçiyoruz arkadaşlar. Seramik olarak da Gyeon'un Q iki Kenkoat, e, seramiğinden yapacağız. Normalde bu, e, ben şu kapağı açıp direkt kullanıyorum. Şöyle kutusundan iki tane fıs fıs çıkıyor. İsterseniz bu fıs fısı takıp, e, süngere sıkabilirsiniz ama ben direkt kapağı açıp direkt süngere döküyorum. Şimdi bunu uygularken böyle mesela kaputa tek seferde uygulayamazsınız. Çünkü bu on beş yirmi saniye içinde donmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden bölüm bölüm yapmak gerekiyor. Ben kaputu, e, dört seferde yap-, yapmayı planlıyorum. dörde böleceğim. Parça parça yapacağım. E, dörtte birini yapıp hemen silmemiz gerekiyor. Yoksa, e, donmaya başlıyor. Donduğu zaman geri dönüşü yok arkadaşlar. Kurursa daha çıkartamazsınız. Üstünde bir katman oluşturuyor. Şöyle bölelim. Kaputa bunu iyice yedirmemiz gerekiyor. Böldüğüm yer herhalde videoda belli oluyordur. Evet, şimdi zaten, ee, sürerken anlıyorum. Kıvamı yoğunlaştı. Çok hızlı donan bir malzeme olduğu için bu şekilde bütün araca parça parça uygulayacağız.
Evet, seramiği de bitirdik. Aracın son hali.
Shorty so high, she bought a pill, now she call it Yeah. Shorty so high, she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck a party, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. It seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice.
Shorty so call it super life.
Nothing that she wouldn't do to Call me up, I do what she want.